İnmeden şüphelenildiğinde mümkün olduğu kadar çok beyin dokusunun kurtarılabilmesi için acil teşhis ve tedavinin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Teşhis nasıl yapılıyordu? Doktorlar hastanın nörolojik sisteminde meydana gelmiş olabilecek hasarları anlayabilmek için hastaya belirtiler hakkında soru sorup muayene ederler. Ama teşhisin çok önemli bir parçası da hastanın beyninin görüntülenip beyinde neler olup bittiğinin anlaşılmaya çalışılmasıdır. Bunun için şimdi size beynin nasıl görüntülenebileceğinden ve bu yöntemlerin en önemlilerinden bahsetmek istiyorum. Yapılacak ilk görüntüleme BT olarak da bilinen bilgisayarlı tomografidir. Bunu değişik açı ve seviyelerden birçok görüntü elde edilmesini sağlayan özel bir röntgen çeşidi olarak düşünebilirsiniz. Elde edilen görüntüler beynin hemen hemen her seviyesinde neler olup bittiğine dair bir fikir verir. Ekranda BT ile elde edilmiş ve sanki beynin önden arkaya doğru bir kesiti alınmış gibi görülen ve eksensel görüntü adı verilen bir beyin görüntüsü görüyorsunuz. Bu görüntü normal bir beyne ait açıkçası. Bu beyin için inmeden bahsetmemiz mümkün değil. Hemen birkaç noktaya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu arada beyne alt kısmından üst kısmına doğru bakıyoruz. Bu durumda bu sol, bu da sağ taraf oluyor ve bundan sonra göreceğimiz tüm görüntülerde aynı şekilde olacağı için bunu aklınızda tutun. Evet, normal bir beyin BT'de yani bilgisayarlı tomografide nasıl görülür? Özellikleri nelerdir? Öncelikle beyin dokusunun sanki bir kalemle çizilmiş kadar düzgün olan kıvrımlarını görmek mümkün. Beynin yüzeyindeki gri madde ile beynin iç kısımlarındaki beyaz maddenin yansımaları farklı olduğundan beynin yüzeyi ile yüzeyin hemen alt kısmının da farklı göründüğünü fark etmiş olmalısınız. Bir de normal bir beynin ne kadar simetrik görüldüğüne de dikkatinizi çekmek istiyorum. Evet, sağ ve sol taraf hemen hemen birbirinin aynısı. İsterseniz bir de inme geçirmiş bir beyni inceleyelim. Şimdi işler biraz ilginçleşecek. Çünkü inme geçirmiş ya da geçirmekte olan birinin inmeyi takip eden dakikalar ya da birkaç saat içinde çekilmiş görüntülerine bakarsanız o kişinin inme geçirmiş olduğunu anlayamazsınız. Ve elde edeceğiniz görüntü buradakine çok benzer bir görüntü olur. Çünkü inmeden kaynaklanan değişikliklerin görüntülenmesi zaman alır. İnmenin yarattığı hasar ve değişikliklerin tomografiye yansıması inmeden neredeyse yarım gün, daha da net olmak gerekirse 12 ila 18 saat sonra gözlemlenebilir.
Tüm bunları açıklığa kavuşturduğumuza göre tomografide her ne kadar çok farklı bir beyin dokusuyla karşılaşmıyor olsak da inmeye sebep olan pıhtıyı görüntüleyebiliriz. Mesela burada inmeden hemen 1-2 saat sonra çekilmiş bir tomografi var. Buradaki beyazımsı şeyi görüyor musunuz? Bu sol orta serebral arterdir. Hemen göze çarpıyor, öyle değil mi? Bazılarınız bunun çok fazla şişmiş olduğunu bile söyleyebilir. Bu hiperdens orta serebral arter işareti olarak bilinir ve burada bir pıhtı olabileceği anlamına gelir. Evet, zaman zaman inmeden hemen sonra çekilmiş tomografilerde buna benzer şeyler görmek mümkündür. Şimdi size farklı bir görüntü göstermek istiyorum. Bu inmeden 48 saat sonraya ait bir tomografi. Bu kısım şişmeye başlamış. Nöronlar şişerek ölüyor ve beynin bu kısmındaki enflamasyon da şişmeye sebep oluyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şişmenin beynin sol tarafında ve dış kısmında oluştuğuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunun nedeni beynin dış kısımlarına kan getiren damarın orta serebral arter olmasıdır. Bu arada teşhisin neresinde olduğumuza gelecek olursak, muhtemelen hastanın öyküsü alınmış, fiziksel muayenesi yapılmış ve vücudunun sağ tarafı ile ilgili, örneğin sağ uzuvlarda zayıflık gibi bazı problemlere rastlanmıştır. Bu durum beynin sol tarafında bir sorun olduğuna dair ipucu verir ve tomografide teşhise destek olur. Buna ek olarak inme geçiren beyindeki kıvrımların normal beyin kadar düzgün olmadığını görmek de mümkün. Çünkü şişme yaşanmış. Beynin yüzeyi de giderek iç kısmına benzemeye başlıyor. Oysa normal beynin gri maddesiyle bunun altında yer alan beyaz maddesi ne kadar da farklıydı, öyle değil mi? Evet, İnme geçiren bir beyinde gri ve beyaz madde arasındaki fark azalır ve tomografide bu görüldüğünde bunu inmenin başka bir belirtisi olarak yorumlamak mümkündür. Son olarak beynin sağ ve sol tarafındaki simetrinin de bozulduğundan bahsetmek istiyorum. İnme geçiren beynin sol tarafının sağa doğru çıkıntı yaptığını görebiliyoruz. Bu da buradaki şişliğin bir sonucudur ve kitle etkisi olarak da bilinir. Bu kötü bir durumdur. Çünkü beynin bazı kısımları yer değiştirmeye zorlandığı ve diğer yerleri sıkıştırdığı için ölümle sonuçlanabilir. Bu görüntüde sol taraftaki şişliğin buradaki ventrikülleri nasıl da kaydırıp hacimlerinin azalmasına sebep olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Bu ventriküller beynin içinde yüzdüğü ve beyni besleyen beyin omurilik sıvısını üretirler. Bu arada bu görüntülerin en sık görülme inme çeşidi olan iskemik inmeye ait görüntüler olduğunu da eklemek istiyorum. Bu da hemorajik inmeye ait bir görüntü. Bilgisayarlı tomografi, hemorajik inmelerin teşhisi için son derece etkili bir yöntemdir. Serebral dolaşımdan kafatası boşluğuna sızan kan, tomografide anormal ve parlak alanlar olarak görüntülenirler. Evet, bu gördüğünüz kan oluyor.
İsterseniz şimdi bu tomografileri bir kenara bırakalım ve yine bilgisayar destekli olan başka bir görüntüleme yönteminden bahsedelim. Tomografiye bu kadar zaman ayırmamın sebebi ise gerçekten de inme teşhisi sırasında ilk başvurulan ve hastanın durumu hakkında oldukça değerli bilgiler içeren bir görüntüleme yöntemi olması. Ekranda gördüğünüz görüntüleme yönteminin adı BT anjiyografi. Bu yöntemde damar yoluyla verilen kontrast madde damarların boyanarak tomografide parlamasına yol açar. Bu sayede inmenin nerede gerçekleştiğini bulmak kolaylaşır. Hemen şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kan damarları düzgün bir şekilde ilerliyor. Devam ediyor, devam ediyor ve hop! İşte burada bir sorun var. Anormalliği görüyorsunuz değil mi? Evet, inmeye sebep olması muhtemel olan tıkanıklıklar burada ve bu görüntüleme yöntemiyle tıkanıklığın yerini tespit etmek de son derece kolay. Başka bir anjiyografide bilgisayar yazılımının yardımıyla damarları çevreleyen beyin dokusu, kafatası gibi kısımlar gizlenip sadece serebral kan damarlarının görüntülenmesi sağlanabilir. Çok mantıklı değil mi? Görüntüde beyindeki damarlar dışında hiçbir şey olmadığından buradaki görüntü inmenin kaynağının ne olduğu hakkında oldukça iyi bir fikir verebilir. Şu ana kadar her şey normal, iyi görünüyor. İyi görünüyor ama burada bir tıkanıklık var ve kan akışı kesilmiş. Kısacası bu kısımdaki beyin dokusu için durum hiç de iyi değil. Bu videoda bahsetmek istediğim son görüntüleme yöntemi ise şu ana kadar ismini duyduğunuzdan emin olduğum MR yani manyetik rezonans. Aslında MR cihazını mutlaka televizyonda görmüşsünüzdür. Mesela hastanelerin gösterildiği dizilerde. Her neyse, bu yöntem manyetik alanlar ve radyo dalgaları kullanarak vücudun yüksek çözünürlükte görüntülerini elde eder. Beyin söz konusu olduğunda ise beyin dokusu ve bunu çevreleyen yapılara ait görüntüler elde edilir. Hatta iskemik inmeleri tespit etmede MR yöntemi bilgisayarlı tomografiye göre daha hassastır. Ancak MR cihazları her yerde bulunmaz ve bir görüntülemeyi tamamlamak için çok daha fazla zaman gerektirir. Şimdi size birkaç MR görüntüsünü göstermek istiyorum. Bilgisayarlı tomografide inme sonrası beyindeki değişiklikleri görebilmek için zamana ihtiyacımız olduğunu söylemiştim. Mesela bir gün kadar. MR'da durum böyle değil. Bu görüntülerin inmeden sadece yarım saat sonra elde edildiğine inanabiliyor musunuz? Sağ orta serebral arter bölgesindeki iskemik değişiklikler hemen göze çarpıyor. Bu görüntülerse beyindeki kan dolaşımını tespit etmek için çekilmiş özel MR görüntüleri. Bu kısımlar normal olan kısımlar. Ama sol taraftaki kısımda kan dolaşımının eksik olduğunu söyleyebiliriz.
Ve bu da sol orta serebral arterde pıhtı anlamına gelir. Çünkü orta serebral arter beynin bu kısmına kan taşıyan damardır. Bu görüntüler hasta inme belirtilerini göstermeye başladıktan bir saat sonra çekildiler. Evet, MR inmeyi saptamakta son derece hızlı bir yöntemdir. İnceleyeceğimiz son görüntü FLAIR MR sekansı olarak biliniyor. Bu yöntemde bilgisayar beyindeki tüm sıvıları gizleyerek geriye sadece beyin dokusuna ait bir görüntü kalmasını sağlar. Bu yüksek çözünürlükteki keskin görüntüde beynin sol kısmında bir lezyon olduğunu, yani hasarın burada gerçekleştiğini görmek mümkün. Evet, bu videoda inmenin teşhis ve tedavisinde kullanılabilecek görüntüleme yöntemleri olan bilgisayarlı tomografi, anjiyografi ve MR'dan bahsettik.